Sayın Valim, Sayın Milletvekilim, değerli belediye başkanlarım, değerli başsavcım, kıymetli meslektaşlarım, protokolümüzün değerli üyeleri, değerli hemşehrilerim, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bu yıl birincisini düzenlediğimiz Ağaçören Ceviz Festivalimizin şehrimize ve ilçemize hayırlı olmasını diliyor. Bu vesileyle sizleri Ceviz Diyarı Ağaçören ilçemizde ağırlamaktan büyük bir mutluluk ve gurur duyuyoruz. Cevizden ürettiğimiz birçok ürünü bu festivalde sizlerle tanıtma imkanı buluyoruz. Ağaçören cevizinin tanıtılması noktasında bu festivalin büyük bir önemi olacaktır. Bu yüzden festivali inşallah geleneksel olarak her yıl düzenlemeyi düşünüyoruz. Toprak yapısı ve iklimi ile ceviz yetiştiriciliğine elverişli olan ilçemizde bugüne kadar üreticilerimiz sayesinde birçok fidan toprakla buluşturulmuş, yeni ceviz bahçeleri oluşturulmuş, çiftçilerimiz bilgilendirilerek üretim için teşvik edilmiştir. 30 Ekim tarihinde bir panel düzenleyerek çiftçilerimizi bilgilendireceğiz. Tüm hemşehrilerimizi cumartesi günkü panele davet ediyoruz. Bu festivalle birlikte Ağaçören cevizimizin patentini de alıp cevizimizi tescil ettireceğiz. Ayrıca kooperatifleşerek cevizimizin pazarlamasını da profesyonel bir şekilde tek elden yönetmek istiyoruz. Festivalimizin hazırlık sürecinde desteklerini esirgemeyen başta Sayın Valimiz olmak üzere emeği geçen herkese teşekkürlerimi ifade ediyorum. Önümüzdeki süreçte ilçemiz için birçok projeyi de hayata geçirmeyi hedefliyoruz. Kütüklü Göleti'ne yapılması planlanan Millet Bahçesi projesini faaliyete geçirerek vatandaşlarımıza bir sosyal alan da oluşturmuş olacağız. Yürüyüş yolları, mesire alanları, piknik alanları ile vatandaşlarımızın nefes almasını sağlayacak çok özel bir alan olacak. Bir diğer projemiz ise Ağaçören ilçemize bir gençlik merkezi kazandırmaktır. Gençlerimizin, kadınlarımızın sosyal, kültürel ve sanatsal yönden gelişimlerine katkı sağlayacak olan gençlik merkezimiz, tahsis işlemlerini tamamladığımız takdirde hızlıca inşaatına da başlamayı düşünüyoruz. Bununla birlikte ilçemize bir halk kütüphanesini de en kısa sürede kazandırmak için gayret göstereceğiz. Bu projelerin hepsini görev yaptığımız süre boyunca Sayın Valimizin, Sayın Milletvekillerimizin de destekleriyle takipçisi olacağız. Bu duygu ve düşüncelerle festivalimizin hayırlara vesile olmasını dileyerek hepinize saygılarımı sunuyorum.